Öyle yerler. Kurt kuş köylere girdi. Yabani hayvanlar hep köye geldiler.
He.
Muharrem Efendi. Belki görer de onlar da vatandaşlar, hayvanseverler töker.
He, Zöhtü abimle dışarıdaki yabani hayvanlara yem servisi yapıyoruz.
Evet. Evet, hayvanlar aç kalmış köylere girdiler. Bu arada sağ olsun Muharrem Efendi de çekiyor bizi ki internete atsın, hayvanseverler de çıkarsın.
Tabii örnek olsun.
Evet Muharrem Efendi.
Abi bu yabani kuşlarda yoksa şeylerde var mı?
Evet.
Başka bir şey yok yabani kuşlarda.
Yabani dağdaki kuşlar, tarla kuşları dediklerimiz.
Ha.
Diğer çalağan işte ne bileyim işte. Baykuş gelir mi gelmez mi?
Abi ne gelirse gelsin sen tök de.
Evet evet.
Kim yerse yesin. Allah razı olsun.
Evet, gelsin hayvanlar. Belki tökerler arkadaşlarımız görer de onlar da bir kova yem getir de tökerler.
He. Tabii canım.
He Muharrem Efendi sağ olasın kardeş.
Kardeş Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Amin amin. Hadi.
Her şey için teşekkür. Kalkış.
Eyvallah hadi.
Hayvanlar köye geldi.
<laughs> Sağ olsun Zöhtü abimize.
Açlarından.